Değerli yol arkadaşlarımız, biz bu yolda İstanbul'dan çıktık, Ankara'ya ulaşana kadar sizlerle hep birlikte yürüdük. Neden yürüdük? Yıllardır uyarıyoruz. Evet, bu sağlık sistemi çöktü. Biz geçmişimizden aldığımız güç, geleceğimize olan inancımızla toplumsal sağlık mücadelesini büyütüyoruz. Sağlık Bakanı'ndan ilk randevuyu talep ettiğimizden bu yana tam üç yüz doksan gün geçti. Türkiye tarihinin en büyük ekonomik ve siyasal krizlerinden biri yaşanmaktadır. Bu krizin en görünür biçimde yansıdığı alan ise sağlık alanıdır. Sağlık Bakanı sağlıkla ilgili sorunları sağlık emekçilerinin, hekimlerinin temsilcileriyle konuşmaktan sürekli kaçmaktadır. Sağlıkla ilgili sorunları yalnızca tweet atarak, sayılarla oynayarak çözeceğini zannedenler, bilim insanlarını, sağlık emekçilerini, hekimleri dinlemeyenler, bugün sağlık sistemindeki bu kötü gidiş nedeniyle kaybettiğimiz her canımızın sorumlusudur. Sağlığı alınıp satılan bir metaya, hastaneleri işletmeye, hastaları müşteriye ve sağlık emekçilerini köleye çeviren sağlıkta dönüşüm programı gelinen aşamada sağlık sistemini tamamen çökertmiştir. beş dakikada bir verilen randevuyla sağlık ve hekimliği beş dakikaya sığdırmaya çalışan bir hekimin günde yüz hastaya bakmasını öngören bu sağlık sistemi sağlık değil, sağlıksızlık üretmektedir. Tedavi edici sağlık hizmetlerine terk edilmiş, koruyucu sağlık hizmetlerini yok sayan, seks zincirini tamamen ortadan kaldıran ve kışkırtılmış sağlık talebi yaratan bu sistem, toplumun nitelikli sağlık hizmeti alma hakkını elinden almaktadır. Sağlığa erişim giderek zorlaşmakta, ekonomik krizin derinleştiği koşullarda katkı, katılım payları ile yurttaşın cebinden giderek daha fazla para çıkmaktadır.
Sağlık hakkı satılamaz.
Satılamaz. Sağlık haktır, satılamaz. Covid on dokuz pandemisi boyunca iktidarın tercihini toplumdan yana kullanmadığı, salgının aklın ve bilimin gereklerine göre değil, ekonominin ihtiyaçlarına göre yönetildiği bir sürece hepimiz tanıklık ettik, etmeye devam ediyoruz. Covid on dokuz salgını siyasal iktidar tarafından kötü yönetiliyor. Temaslı takibi yapılmamaya, etkisi olmadığı bilinen ve milyonlarca dolar verilen ilaçlar dağıtılmaya devam ediyor. Bunun üzerine bir de her gün iki yüz civarında insanımızın yaşamını yitirmesine rağmen toplumda duyarsızlaşma ve kanıksanma hali yaratılıyor.
Çalışırken ölmek istemiyoruz.
İnsanların en temel hakkı olan yaşam hakkı yönetilmeyen pandemi sonucunda yurttaşların elinden alındı. Uyarılarımıza rağmen yanlış sağlık politikalarında ısrar pandemi sürecinde sosyal cinayetlere neden oldu. Yurttaşların, sağlık emekçilerinin ölümleri durdurulamadı. Türkiye, Covid on dokuza bağlı en çok vaka ve ölümün görüldüğü ülkelerden biri oldu. Pandeminin halk sağlığı önemsenerek yönetilmemesi ve sağlık sisteminin iflası ile ertelenmiş sağlık hizmetlerine bağlı pek çok hastalık sonucu çok sayıda insanımızı yitirdiğimiz fazladan ölümlerin acısı da buna eklendi.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Toplumu, yerel yönetimleri, emek meslek örgütlerini, bilim insanlarını, uzmanlık derneklerini, demokratik kitle örgütlerini salgınla mücadele sürecine dahil etmeyerek pandeminin yıkıcı sonuçlarının önüne geçmemiş iktidar fazladan ölümlerin sorumlusudur. Haziran ayında açıklanması gereken TÜİK iki bin yirmi ölüm ve ölüm nedeni istatistikleri beş aydır açıklanmazken tüm bu ölümlerin sorumlularından biri olan Sağlık Bakanı ölümlerin resmi sayıların üç katı olduğunu söyleyerek salgını yönetememeyi, sosyal cinayeti itiraf etmiştir.
Pandeminin katmerleştirdiği sağlık çalışanlarının çalışma koşullarında artan zorluklar ve ekonomik kriz özlük hakları ile ilgili büyük kayıplara neden oldu. Siyasal iktidar sağlık hizmetlerini üreten hekimleri ve sağlık çalışanlarını yok saymakta, tercihini sermayeden yana kullanmaktadır. Tüm toplumsal kesimler gibi biz de geçinemiyoruz. Bugün bir uzman hekimin yalın maaşı beş bin beş yüz lira, pratisyen hekimin ise dört bin beş yüz civarındadır. Aldığımız maaşlar emekliliğe de yansımamakta. Bağkur'a bağlı bir hekim emekliliğinde asgari ücretin altında maaş almaktadır.
İş, ekmek, özgürlük,
Yaşasın mücadelemiz.
İş, ekmek, özgürlük, yaşasın mücadelemiz. İş, ekmek, özgürlük, yaşasın mücadelemiz. Tüm bu olumsuz tabloya karşı, karanlığa karşı önlüğümüzün beyazına, özlük haklarımıza, halkın sağlık hakkına sahip çıkıyoruz. Emek bizim, söz bizim diyerek yirmi üç Kasım'da
bizim,
yürüyoruz Ankara.
Emek bizim, söz bizim.
Yürüyoruz umuda.
Emek bizim, söz bizim. Yürüyoruz umuda.
Evet, emek bizim, söz bizim diyerek yirmi üç Kasım'da İstanbul'da başlattığımız yürüyüş ile Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyeleri, tabip odaları yöneticileri ve üyelerinden oluşan temsili heyet Kocaeli, Bursa ve Eskişehir'de meslektaşlarımızla, sağlık çalışanlarıyla, toplumla buluştuktan sonra bugün burada Ankara'da yedi bölgemizden ve tüm illerimizden gelen hekimler ve sağlık emekçileriyle Beyaz Forum'u gerçekleştireceğiz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Hep birlikte önümüzdeki dönemde daha iyi bir sağlık ortamı ve daha güzel bir gelecek için birlikte mücadelenin yolunu açacağız.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Sağlıkta özelleştirmeci, piyasacı politikaların durdurulması, sağlık hizmetlerinin toplumsal bir anlayışla yeniden inşa edilmesi, sermayeye değil sağlığa bütçe ayrılması için önerilerimizi, taleplerimizi ve mücadele yöntemlerimizi hep beraber konuşacağız.
Sağlık haktır, satılamaz.
Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık haktır, satılamaz.
Yaşama adanmış bir mesleğin onurlu üyeleri olarak mesleğimizi değersizleştiren, hakkımızı gasp eden bu bozuk düzene karşı alternatifsiz değiliz. Bize dayatılan bu koşullar kader değildir. Beyaz yürüyüş boyunca ifade ettiğimiz taleplerimizi bir kez daha yineliyoruz. Sadece hekimler için değil, tüm sağlık emekçileri için insanca yaşayacağımız, emekliliğe yansıyan temel ücret istiyoruz.
Sermayeye değil, sağlığa bütçe.
Sermayeye değil, sağlığa bütçe. Sermayeye değil, sağlığa bütçe.
Performans sisteminin kaldırılmasını, döner sermaye uygulamasına son verilmesini, sabit maaşımızın bunlara muhtaç etmeyecek, emekliliğe yansıyacak şekilde düzenlenmesini istiyoruz. Çalışma koşullarımızın <clears throat> iyileştirilmesi, insanca çalışma süreleri istiyoruz. yedi bin iki yüz ek gösterge ve tüm sağlık emekçilerine pandemide çalışılan her yıl için yüz yirmi gün yıpranma payı istiyoruz. Sağlıkta şiddete karşı caydırıcı, içi boşaltılmamış, uygulanabilecek bir yasa istiyoruz. Kanun hükmünde kararnameler ve güvenlik soruşturmaları ile işinden alıkonulmuş tüm sağlık çalışanlarının derhal işlerine başlatılmasını istiyoruz.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
Şehir hastanelerinin kamulaştırılmasını istiyoruz. Herkese eşit, parasız, Nitelikli, ulaşılabilir, ana dilinde sağlık hizmetinin sunulduğu basamaklandırılmış bir sağlık sisteminde çalışmak istiyoruz. Sağlık Bakanlığı, yabancı uyruklu YÖK kadrosu ayrımı yapmaksızın tüm asistanlarının emeklerinin karşılığını aldığı, çekirdek eğitim müfredatına uygun asistan hekimlerin tüm süreçlerde söz sahibi olduğu bir uzmanlık istiyoruz. Özgür, özerk, eşitlikçi, demokratik üniversite ve tıp fakülteleri, nitelikli tıp eğitimi istiyoruz. İntern hekimlerin en az asgari ücret ve sigorta ile çalıştırılmasını istiyoruz. Tıp öğrencilerinin görülmediği bir tıp eğitimine hayır diyoruz. Sağlık alanındaki yöneticilerden kaynaklı mobbingin son bulmasını, liyakate dayalı atamaların yapılmasını istiyoruz. Özel hastanelere değil, kamu hastanelerine bütçe ayrılmasını istiyoruz.
Sermayeye değil, sağlığa bütçe! Sermayeye değil, sağlığa bütçe! Sermayeye değil, sağlığa bütçe!
Hiçbir insani ve bilimsel temeli olmayan beş dakikada bir muayene dayatmasına son verilmesini, hastalarımıza en az yirmi dakika ayırabildiğimiz bir sağlık sistemi istiyoruz. Aile hekimliği ceza yönetmeliğinin geri çekilmesini, birinci basamak sağlık sisteminin bölge tabanlı olacak şekilde yeniden düzenlenmesini istiyoruz. Özel hastanelerde hekim ve sağlık emekçilerinin fazla çalıştırılmasına ve ciro baskısına son verilmesini istiyoruz.
Emek bizim, söz bizim, yürüyoruz umuda. Emek bizim, söz bizim, yürüyoruz umuda. Emek bizim, söz bizim, yürüyoruz umuda.
Covid on dokuzun illiyet payı aranmaksızın meslek hastalığı sayılmasını istiyoruz. Sağlığın olmazsa olmazı barışçıl ve demokratik bir ortamdır. Adaletsizliğin, antidemokratik uygulamaların son bulduğu, toplum sağlığının önemsendiği demokratik bir ortamda çalışmak istiyoruz. Bizler binlerce yıl bu topraklarda hekimlik değerlerine bağlı olarak iyi hekimlik yaptık. Yapmaya devam edeceğiz. Toplumsal bir sağlık sistemi mümkün diyoruz. Mesleğimizin itibarsızlaştırılmasına, emeğimizin ucuzlatılmasına ve düşük ücretlere, kötü çalışma koşullarına, ticarileşmiş sağlık hizmetlerine karşı geçmişimizden aldığımız güç ve geleceğe olan inancımızla mücadele etmeye devam edeceğiz.
Emek bizim, söz bizim, yürüyoruz umuda.
Yağmur. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.